Hepinize yeni videodan da selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte Streamer Life Simulator 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsanız en son bir kafeden kovulmuştuk. Ardından yayıncılık hayatımıza atılmaya karar vermiştik. Şimdi ikinci bölümü ise devam edeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, video like atmayı, daha fazla bir videonun devamı gelmesi istiyorsanız yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Açıklama kısmında sosyal medya hesaplarım var. Sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Eğer videoyu sevdiyseniz, video hoşunuza gittiyse arkadaşlarınız ile paylaşarak bana destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Birinci bölümü izlemediyseniz aşağıda bulunan linkten izleyebilirsiniz efendim. Şu an böyle bir yerdeydik biliyorsunuz ki. Etraf pis, etraf çok kirli. Bunları şöyle bunu alıp temizlememiz gerekiyor. Orada abone olursanız çok mutlu olurum. 1000 abone çok az kaldı. 1000 abonede sizlere özel bir sürprizim var. Özel bir sürpriz, bakalım. Sürprizimi 1000 abone olunca duyuracağım. Bunun altında da pislik var, evet. Al bakayım. %86 temiz. Nerede kir kaldı oğlum? Nerede kir var? Başka nerede kir var? %100 çok temiz. Evi temizledik. Yatağımızı da alalım şöyle. Nereye koyalım? Şöyle kapının eşiğine. Yatak alalım artık. Yeter artık yani. Başlat bilgisayarı bak. Evet kullan. Ben aptalım. Ben varım. Bir de ters koydum ya. Şaka gibi. Bak gene ters koydum. Bak gene ters koydum. Nasıl açılış ekranı lan? Aslında kredi çekip var ya. Diskat Doomer yayını izledim, bok gibi izleme. Anon IP adresi biliyoruz, 50 dolar yok. Kimsin sen? Anon Writing. Hayır. Beni aptal mı sandın? Diego merhaba, senin iş yapmak istiyoruz. Kimsin? Ne tür bir iş? Bu önemli bir iş. Bunu zaten birçok yayıncıda yapıyoruz. Senin yayını gördüm, çok yayıncıdan fırsat. Daha spesifik olabilir misin? Bunu nasıl yapıyoruz? Ne bu şimdi? Sana 1000 TL'ye göndereceğim. Bunu 800 dolar olarak geri göndereceksin. Kolayca 200 dolar kazanacaksın. Kabul et. Harika. Yayın sırasında göndereceğim 500 dolar. Güncel güle güle, bana borcum var. 400 lira. Peki. Peki. Yayınımızı açalım o zaman. Yayını başlat diyelim. Enerjimiz full. Buradan nereden yemek söylüyoruz bu arada? Link Worker ne? He. Müzik diyor. Çığlık diyor. Çığlık atacağız hocam. Playing balls falan diyor. Apps diyor. Harika, ufak bir destek. Read. Parayı aldık. Kara para arkadaşlar. Bu yayın çöp. İzleme kardeşim o zaman. Bir şey diyeceğim. Biz nereden yemek sipariş vereceğiz? Öyle bir şey kalktı mı? Çünkü yok yani de. Oğlum çok plain ne? Bu arkadaşa benim payım 400 dolar. 400 dolar gönderdim. İnsanlara ne diyor? Dur. Karem bir ses çalmış. Bazı oyun karakterlerine aşık olma. Bazı insanların oyun karakterlerine aşık olması hakkında ne düşünüyorsun?
Brontenus reklam göster 90 seconds. 64 takipçimiz bulunmakta. OBS OPS Stüdyo nerede? Bir dakika ya, mikrofonu şöyle bana doğru yaklaştırayım bir saniye. Tamam, mikrofonu önüme aldım şimdi. Daha iyi olacak. Daha iyi sesli olsun. Çünkü orada rahatsız etti beni de. Sesi de kapattım bu yüzden. Donate Lab. Bağış görebilir misin? Sohbet. Evet. Yeni yetenek puanı kazanıldı. Aa, bu ne? Bağış alanı Donate Lab'i kontrol et. Organ bağış yapmak istiyorum. Ok. Yap tamam, bana ne kardeşim. Yemek nereden sipariş veriyoruz? Smoke ne? Ha, bu ne? Yok kardeş sağ ol. Steam gibi bir şey herhalde. Go to 6. <laughs> Bu ne? Gerçekten sesler var. Ters psikoloji, şakalar, kışkırtma. Rastgele seçiyorum. İnsanlar bunu sevdi. Toksik insanlar var çekti. Sette. Konuşamadım. İndirmediğimiz apps var mı ya? Yok herhalde. Donate Lab. Yayınlarınızı izlemek keyifli. Umarım ilerleme kaydedersiniz diyor. 84 takipçimiz var. Gerçek hayatta bu kadar takipçi hızlı artmıyor onunla. Duvar kağıtları. Şunu seç bakayım. Değiştirdik. Yorgun hissediyormuş karakter. %5 enerjimiz var. 3 saatlik canlı yayın yaptık. Stresimiz %56. Nasıl olacak şimdi o? Diyor. Yayını kapattık. 87 takipçimiz var. Yani ben şeyi çözemedim. Nereden yemek alıyoruz? Belki farklı bir yerden yemek alıyoruz. Yani dükkan mükkan vardır ya. Ona hiç bakmadık ya. Uyuyalım bakalım. Oyun kaydolsun da. Atla bakayım bisiklet nerede? Bisiklet çalmadılar inşallah diyecektim de. Yemeği nereden çözeceğiz ya? Zamazor, Zamazor. Zamazor'da var mıdır yemek? Oraya bakmadım ama. Kardeşim Zamazor'a bak bakayım. Var mı Zamazor'da yemek? Kullan. Dur odaklan. Diskat. Bitti Diego. Kabul et. 1000 lira. Flashbot yayın yap. Merhaba, yayın yaptığını duydum. Evet. Evet, bunu kimden duydun? Sana bir teklif var. Teklif mi? Yayınların çok ama pek izlenmiyor. Sana izleyicim de bu da ne? Tabii ki biraz para karşılığında. Ne kadar? Yok. Yayın berbat. Gelme. Star. Aptal mı?
Tamam. Web'ten kanka ana sayfaya gel buradan, tamam mı? Buradan Zamazor'a gir bakayım. Yemek buradan mı söylüyoruz? Buradan söylemiyoruz herhalde. Tuvalet, buzdolabı falan filan diyor. Dekor, peluş oyuncak falan var yani. Laboratuvar. Laboratuvar lambalar mı? Laboratuvar diye okudum lambaları. CD yok. Tuvalet var, küvet var, yatak var. Dekor sandalye, kanepe, duvar, misk, peluş oyuncak. Nasıl yani peluş oyuncak? Aa, bizim peluş oyuncak vardı. Şşş. Burada. Ha. Bunu şuraya koyacağım. Tamam. Kapat kapıyı. Kapıyı kapat kardeş. Ne oldu? Oyun takılıyor ya. Oyunda optimizasyon sorunu var. Benden alakası yok. Ben gayet 60 FPS 1080p çekiyorum. Burada yemek motel var burada. Aa, fruits diyor. Evet. Yavaştan. Kanka bu ne? Açılmıyor burası. Gece 2'de geldiğimizi düşünüyor olabilir mi? Bırakayım. Ben yatacağım, sabah olsun. Yattık ya. Hiç anlam veremiyorum. Vallahi anlam veremiyorum. Bu ne karşıdaki? Motel diyor. Allah Allah. PSP Office, Police Station, Polygon ne bu? Kanka bunlar ne zaman açılıyor? Yetenekleri nereden veriyoruz mesela? Caps Lock. Sabaton yayını yapalım. Çatıya çıktım ama. Sabaton yayını yapalım. Korktum oğlum, bu kim diyecektim ama. Hadi yayın aç. Dur lan, odaklan. OPS %61 enerjimiz var. Uyu bakayım. Uyumak için beklemeniz gereken süre 1 saat diyor. Eyvah eyvah. OPS yayını başlat bakayım. Ben çünkü 200 saat falan yayın yapmak istiyorum bu şeyde de. 87 takipçimiz var. Şu an 2 kişi canlı yayınımızı izliyor. Donate Lab açık. Şakalar. Para yapalım. Şakan gerçekten zekice. Bu şekilde uzun süre hareketsiz kalırsan senin için kötü haber. Harika, ufak bir destek. 1000 lira göndermiş. Parayı al. Böyle böyle kazanacağız. 800 dolar gönderdim hocam sana. Yayına gözüküyor bunlar ama banlanacağız şimdi. Bu yayını izlerken beynim izleme o zaman kral. Kral izleme o zaman. Bağış yapın lol. Oku. Şimdi bir şey deneyeceğiz. Bir saate geçti değil mi? Uyu bakayım. Uyuduk. Canlı yayın açık kalacak mı? Yok kalmıyor ama enerjimiz %100. Kapanıyor canlı yayın.
Donate talep. Banka hesabımızda para var mı bizim? Posta, posta. Posta gelmiş. Ha, ödeme alamadık. Daha ödeme alamadık. Para kazanmıyoruz arkadaşlar şu an. 11 kişi izliyor. 200 saniye reklam göster ya. Allah, para ihtiyacımız var ya. Yayın adı. Gülümseyin. Tamam lan. İyi çalışmadı. Bu yayını çalmanı istiyorum. Yetenek puanları nasıl kullanıyoruz? Yetenek puanları. Yetenek puanları nasıl kullanıyoruz? Bu izlediğim yayın aşk. Ha pardon. <laughs> Chat'i kapatamıyoruz mu? Hı. Öğreticiler. Hayat unsurları, para, yayın, para, para, bağış olarak geri elde edebilirsin. Yayın sınırı reklam vererek falan filan. Tamam. Ödeme 1 dolar. Ödeme yapıldı mı yani şu an? Donate bakalım. 14 dolarımız var burada. Parayı aldık. Aa. Orada. Tuttur. Tuttur olsun bu olsun. Read oku. Tamam. Smoke. Ne bu şimdi? Yanlışlıkla bir şey satın aldım şu an. Skin case, skin case. Skin case, skin case, skin case yapacağım ben. Bu kriptoda bakayım nasıl para var. Kriptoda kripto yapalım ya. He. Oyun. Bilgisayarımızı geliştirmemiz gerekiyor. Bu yüzden bilgisayarımıza parçalar alacağız arkadaşlar. İnternetimizi geliştirmemiz gerekiyor. Kamera almamız gerekiyor. Şu an. Benim gerçek hayatta da kamera almam gerekiyor. Bir laptopun kamerasıyla kaydediyorum şu an. Bağış aldınız. Laptop. Neden bu kadar izleyici var? Neden 1 dolar gönderdim mesela? Daha fazla gönderebilirdin yani. Neyse, sizlere zorlamak istemiyorum. Zorlamak istemiyorum sizleri. <clears throat> Pardon. Lobster. Üzgün, üzgünü, nu, çıplak mı? Rapor mu? Çok korktum. Peki flashback. Reddet. Non. <laughs> Sürekli tehdit ediliyorum ya. Ay çok korktum. Sohbet. Ha yok. Ne oluyor oğlum? Git. Web. Dodo. Dur Dodo. Dodo. Reklam göster. Reklam göster. Para lazım. 38 saniye sonra reklam gösterebiliyorum. Yani enerjimiz %5'in altına düşmediği sürece yayınımız kapanmıyor arkadaşlar. Ben bir yere gideceğim. Yayın esnasında bir yere gideceğim.
Çekil amına. Neye bakayım? Kripto nerede? Bu ne? Soru işareti diyor. Allah Allah. Gidemiyorum. Allah. 3 saniye sonra sona erecek. Tamam. Kendimi anlayamıyorum. Küfür destekçi konuşmamız az küfür. Yetenek puanları nasıl kullanıyoruz chat? Chat. Yetenek puanları tab değil. Q, E değil. E, T, U, O, I değil. O, P, G, Ü, F, H, J, K, L. Bütün tuşlara basıyorum şu an. Z, X, X, A, X. Ne var? Şaka mı bu? Telefondan sipariş veriyormuşuz lan. Sipariş oluştur. Oluştur. Beceriler ha. Skills. Telefondan veriyormuşuz. Bunu çözdüm. Ver. Beceri aç. Beceri aç. Beceri aç. Tamam. Başka beceri açamıyoruz şu an. Aa, sipariş geldi. Çabuk yayındayım. Allah razı olsun. Ye. Ye. 198 yes be. Yes be. Daha uzun yayınlar açabileceğiz şimdi. Çok güzel olacak bu. Çok güzel olacak. Yani ben biraz oynarım ya. Şey yaparım arkadaşlar. Video dışı. Gelişirim ya birazcık. Merak etmeyin. Biraz para kasarım ya, anladınız? Yani şu an benim internette alabileceğim tek şey şu an bilgisayar açısından. Nerede o? Screen case yapacağım. Dur bakayım.
Mis be. Helal be. Helal be bana. Çok mutlu oldum şu an. Aşırı mutlu oldum. Bilgisayarımızı geliştirebilelim. İlk öncelikle almamız gereken şey arkadaşlar kasa, tamam mı? Bir kasa alalım. Güzel bir kasa alalım. Bilgisayar kasaları. Bilgisayarımı ufaktan geliştirebilirim. Türkiye gerçek hayat. FBI open the door. Donate talep. Bağış da gelmiyor. Madenciliğe başla yani. Yakınlarda iş. Madencilik tespit et. Tamam. Tam kral. Monitörler. Hiçbir şeyimiz iyi değil. Hiçbir şeyimiz iyi değil. Hiçbir şeyimiz iyi değil. Ben şey yaparım ya videodan sonra. Yaklaşık bir 200 saat canlı yayın açarım arkadaşlar. Sonra kapatırım ama. Bilginiz olsun. Daha açmam yani. Yetenek puanı kazanmışız. 200 saatlik bir canlı yayın açarım şu an oyunda. Harbiden 200 saatlik bir oyun açacağım. Kasabildiğimiz kadar kasarım yani. Çok fazla paramız var zaten. Blöf yapma ve 50 dolar karşı çıkartacağını evet. Bağış aldık. Nasıl kilo vereceğini biliyor musun? Evet biliyorum. Neyse. Yayını durdur. Yayını durdurdum. 162 takipçimiz var. Selam güzellik. Oyunu bir kaydedelim. Uyuyalım, yatalım. Oyun bir kaydolsun. Kapı ne oluyor oğlum? Selam, sen kimsin? Yatağımı kaybettim. Ne saçmalıyorsun? Sadece bir şakaydı. Sen kimsin? Neden evime geldin? Buraya neden geldin? Bilmiyorum.
Kadın geldi mi? Nereye geldi? Kadın nerede? Ananı ne? Eve kadın geldi ha. Bir gün bende kalacak. Şey. Bayıldı amına. Yatıyor burada. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videolara görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Hala kanala değilseniz kanala abone olmayı, video like atmayı, daha fazla videonun devam gelmesi istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Açıklama kısmında sosyal medya hesaplarım var. Sosyal medya hesaplarımı takip ederek bana destekte bulabilirsiniz. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.